Tolga'yı da aldım. İlerle ben altmışlarla iki bir hazır. Vur. Vur yetmiş oraya.
Restore silersin.
yetmişe vur vur. Vur vur. beşine vur. Devam et benimle. Devam et yürü. En sola dönsene en sola. En sola dön. Mage. Bak gel gel. En soldaki mage'i tut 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 hazır.
Kalon da hazır. yedi vur.
Çal, al çık hemen. Al çık hemen çık geri. Çık. Çık. Saflı içini dön. Dön üstlerine yürü benimle. Yürü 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 yürü. F R kırk beşlerle. altmışlarla altmışlarla hazır. Vur. Vur altmış yetmişle vur kanka vur.
Pres süperle.
Flot atsana, flot at.
Vur vur yetmişle kırk beşle vur vur.
Mana da çektim.
Vur flotla flotla flotla.
Ananı sikiyor.
Devam et yürü soldan stafflayarak yürü. Muhtar. Muhtar tek staff. Tek staff tek.
En
Aldım on k.
Tek staff tek staff.
ileride Devil of God var. En solda yedi vur.
Çık, en solda en solda.
Kör attım.
Tekle direkt tekle. Tekle. Tekle sık geri stafflayarak stafflayarak
Bastım ha.
Tamam.
çık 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 çık. Dön sen staff geri.
Minörlü.
Kaçma kaçma. Direkt oraya altmışlarla iki bir hazır. Vur. Vur altmış F R kırk beş vur tamam mı? Kaçma. F R kırk beş vur. Direkt sonra en sola kay. Kay en sol dibe doğru çiftle. Sağ ileri yürü şimdi yetmişlerle ileri iki. bir. En ileri yürü yetmişlerle. En ileri en ileri alta doğru yürü yetmişlerle alta doğru. Bir anda en sağa döneceğiz. Dön en sağına yetmişlerle hazır. Vur. Sana çift yetmiş. Çift yetmiş vur. Vur. Sonra sola devam et. Küçük oynayın tamam mı beyler? Gel benimle. Gel. altmışlarla yürü ileri stafflayarak iki. bir. altmışlarla küçük oynayın. Uzat sağla altmışlarla hazır.
Dur, Durat koyuyorum ki bak.
Hazır. Vur. Vur altmış F R kırk beş vur vur. Vur. En soldaki L bak ortada L R M H var hazır.
Kalın da yedi vur.
Aldım on k.
Tekle direkt onun sondakini de tut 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 en solda hazır.
O da yedi vur.
Tekle onda. Tekle onda.
Restore attım.
Bastım ben kanka.
Aldım dördü en sağa bak. Çık geri bir adım bir adım çık. Dön üstüne direkt F R kırk beşlerle iki.
İki parti oluyorlar, çok güzel.
F R kırk beşlerle hazır. Vur. Vur yetmiş altmış sonra oraya. Vur, vurma vurma. Yaklaş altmışlarla iki. bir. Hazır vur. Vur altmış yetmişle vur. Vur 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 vur. Vur vur.
Aldım on
Kafa atlar, kafa atlar, vur.
Vur. Çık geri sonra. Çık geri çık çık çık.
Flot at,
Aldım ikiye.
Çık geri çık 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 çık.
flot at, flot at, flot at.
Durma. Durma durma.
Okçulara bak.
Tekniği aldım.
Durma durma durma. Kör varsa atarsın.
Ok yağmuru.
Seni çekeceğim kör at.
Restore attım.
Dragon at, Dragon at.
Çektim seni. Kör at oraya.
Malkoç'a
Dragon'u aldım.
Malkoç bende.
sol alt vuracak, sol alt vuracak.
Bir tepeye topla. Tepeye tepeye. Malkoç'u aldım. Çık çık hemen sol alt vur vuracağız. Alt, durma durma.
Fulledim kanka.
altmışlarla altı durma.
Tamam çok iyi.
Durma biraz daha çık. Tolga'yı alacağım. İçe toplan. Toplan içe. Toplan içe aç altmışları ilerleme. Küçül küçül. Aç altmışları ilerleme. İlerleme altmışları aç iki. Bir hazır. Vur. Vur altmış F R kırk beş vur vur. Vur. Vur.
dokuz altmış.
Sonra stafflayarak yürü ileri. Yürü yürü.
Ben de restore attım.
F R otuz üçlerle ileri iki. Yürü. Yürü F R otuz üçlerle devam et. Devam et yürü. En sağlı gel.
Mana fulle.
Küçül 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 beni gör. Beni gör. Küçülsene kanka.
İleri atar mısın müsaitken?
Küçül dur burada içi. Dur şu an ileri atamayız. Devam et devam et devam et devam et.
Z atsana abi.
Devam et devam et devam et. Nova'ya yönem verelim.
Belirli kırmızı.
No Nova'ya yönem verelim. Geç şurayı. <laughs> Yok. Dur şurada. Dur dur
Ananın amını
Yaptığınız
dur kanka.
sikeyim
Hadi hadi.
oyunu sikeyim.
neymiş ya?
Kanka hala oradan geçmeye çalışma bak. Sollu kay.
Adam bilmiyor oğlum oyunu.
Devam et dur burada içi. Sağlı devam et. Küçül.
Yok, o yoktu yani bu patch geldiğinde, onu demek istedim yani.
Doğru aynen eskiden geçiyordu.
Yürü. Direkt yürü yürü yürü.
Hemen yanlış anlıyorsunuz kardeşim ya.
Helal lan Faruk. Adamsın Faruk.
Devam et kanka. Devam et çapraz çıkacağız. Devam et. Oyna fokuslanın beyler. Güzel P K var. Direkt çapraz tozunu bas. yetmişlerle en sağına çık. Çık yetmişlerle en sağına en sağına yürü yürü yürü. Hazır hazır. Vur. Vur altmışına vur altmışına ortala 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 ortala. kırk beşine vur. Devam et böyle sağlı. Devam et. Yanlışlıkla bizimkilere float atacaktım orada.
Oğlum nargile içeceğim diye
Devam et sağlı.
Ben, benim elim fullup'taydı lan valla.
vuramadım amına koyayım.
Evet. <laughs>
Aslında var ya takım ismi, e, futbolcu ismi koyacaksın bir takımın.
He, Erser.
Tamam Anadolu Mert.
Efsane böyle.
Ne bu Gattuso falan mı amına koyayım?
Of Quit of. Ne Zidane.
Baba baba onların girişi geliyor.
Gattuso!
Baba baba şey geliyor. B F girişi, B F girişi. Tozunu bas. Çiftle direkt yürü yetmişlerle hazır. Vur. Vur yetmiş kırk beş vur.
Oğlum tek yediler, aldım onu.
Abi lan bunlar.
Bunu ne yapıyor?
Ne yaptı bunlar?
What the fuck?
Dur burada içe bekle.
Beni çeker misin yanından?
Tolga bizi çağırdığın ortama bak amına.
Bekle bekle. Tozunu bas yürü benimle. Yürü yetmişlerle.
Ha o köpek ya.
Yürü yürü yetmişlerle yürü. İki solla hazır. Vur. Vur altmışı oraya, vur altmışı vur. Vurma ilerle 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 ilerle. İlerle ilerle.
Respawn
En solda çekin
İlerle
Montan aldım.
Vampirle.
ilerle direkt ilerle. F R kırk beşlerle F R hazır. Hazır. Vur. Vur altmışsın oraya. Vur altmış L R kırk beş vur. Vur. İlerle benimle soldan tek staff. Solundan solundan kay. Solundan solundan devam et. Solundan solundan. Solundan solundan devam et. Devam et. Devam et. Sağ ileriyi gördün. Sağ ileriye doğru çapraz bak. Solun solu devam et. Elini, elini görmesin. Devam et solu solu.
Restore attım.
Dön sağ ileriye doğru ortala bak. Yürü yürü yürü. Sağlı yürü. Sağlı yürü. Kaçacaklar. Sağlı yürü. yetmişlerle hazır. Vur. Vur yetmiş F R kırk beş vur oraya. Devam et yürü benimle. Girişlerine dön. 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 Dön yürü benimle.
Bir tık hareketlendi sanki, sanki ya.
İlerle ilerle ilerle. Ortala ortala ikisinin ortasına yürü yürü. Girişe doğru hazır. Hazır. Homla homla hazır. Vur. Vur yetmiş altmış da vur vur. Vur vur. Vur kırk beş de vur vur.
Ananı sikeyim böyle bir şey yok. Vur vur.
Bak.
Oy ananı sikeyim.
Oha!
Bak.
Oy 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 oy.
Bak çık yere. Bu yetenektir.
Quit süper var.
Bak bu yetenektir.
Attım.
C S G O'dan geldi bu yetenek bak. Oraya vurdurmadım.
Tabii tabii.
Ki abi.
Ananı sikeyim otuz kişi ölmüş oğlum.
Flash attım. Sol dibe. Bekle bir tur. Gel solu. Normal komutçu olsa o sağa vurdururdu.
Abi bulacağız. Evet Tolga olsa da.
Oha harbi iyiymiş ya.
Hayır direkt vur abi vur.
Oha ne sayfa kalkmış lan adam.
Dur burada içe dur. Bekle bir dur bekle.
Tolga sana ne diyor bu?
Bekle bekle bekle. Gel sen gel.
Kardeşim dün, dün C S'de gördük kimin ne mal olduğunu gel.
Gel sen.
O sayfayı yayında gösterir misin Mert?
Tabii ki kardeşim. Nerede o yayın?
Teşekkür ederim.
Şey ederim. Onunu sikeyim.
Sağlam kalkmış çünkü.
<laughs>
Bayağı iyi kalkmış bu arada.
Ay, helal.
Ya ben on beş kişi dedim abi o.
Yok ya serverda adam yok. Salak mısınız amına koyayım?
Devam et gel. Devam et gel. Dur burada içi. Önün bak önün gel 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 toz bas. Tek yürü. Yürü içi içi devam et.
Aa bak bak gel gel.
yetmişlerle yetmişlerle hazır. Vur. Vur altmış oraya. Vur altmış lira. Vur. Kanka elin kürde.
Görmediler ya.
Kanka elin kürde. Devam et yürü.
Ah bu gönül şarkıları.
Abi çok güzel timing yakaladın adamı flashlight.
Amına koyayım hil.
Kızım bitti dayı bak bitti.
Hil atmadı adam görmesin.
Ha.
Bufflar bitti lan, bufflar bitti.
Bak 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 bak.
iki K döndüm, iki K döndüm. Dur idare edeyim de.
Tamam.
Solundan çık, sol dibinden çık, dipten çık yürü. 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 Direkt yürü.
Oy.
Görmeyecek, görmeyecek, görmeyecek.
Aha iki K N P.
Yürü uzat altmışlar hazır. Vur. Vursana çift altmış. Çift altmış vur oraya vur. Vur sağlı yetmişte çevir. Çevirme. İlerle en sağlı.
Plot. Plot at.
Yürü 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 yürü. En ileri yürü safları.
iki K silersin. iki K silersin.
Aha felankör felankör.
Alta doğru yürü be. Dön dön dön.
Çocuk.
Ben de falan kor çıktı sandım amına
Yok lan yok yok.
Lan
koyayım.
Adam adam onun iki amına.
amına kodumu sala.
Gel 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 gel. Serdar aldım ben aldım aldım.
Oy okçulara bak.
İlerle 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 ilerle. İlerle. Solundan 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 uzat altmışları iki. Bir hazır. Vur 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 vur. Ne varsa vur. Sağlı yetmişi vur amına koyayım vur. Dibe vur dibe. Devam et yürü. Ben direkt yetmiş vurdum amına koyayım.
İleri vurayım, buraya vurayım. Buraya kırk beş at, kırk beş at, kırk beş at.
Saflayarak yürü. Saflayarak yürü. Kanka tek staff yürür müsün? Yürü tek staff. Yürü tek staff. Yürü tek staff.
Bir.
Hystera'yı stafflayarak geç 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 geç. Sol tepeye sol tepeye sol tepeye sol tepeye sol tepeye. Sol tepe.
Arkamız geliyor bize.
Bu birin
Devam et.
Düştüğümüz yer.
Devam et.
kısa yolu var mı ya?
Sol dipten, sol dipten, sol dipten.
Sol alt geldi.
Sol dipten çık çık tepeye çık, tepeye çık, tepeye
Aldım tamam.
Aldım o kayı.
çık, seri çık.
Aldım ben.
Buradan sollu düş şimdi yetmişlerle oraya iki bir hazır.
Restore de attım.
Vur. Vurma vurma vurma
Rahat ol.
Geç kaldık ya.
vurma, devam et. Sağlı devam et. Devam et sağlı, sağlı devam et.
Tak takıldım ya.
Sağlı devam et yetmişlerle, yetmişlerle iki. Bir hazır. Hazır. Vur. Vur altmış lira eli kürde. Alacak ama it. Vur. Sonra en sana staff'a gel. Şansı aldı amına.
Harbiden aldı lan.
Şansı aldı ya. Çık geri, çık
Bol giriş geldi.
Sağ giriş geldi. Geri çık.
geri, çık geri, çık geri, çık geri, çık. Buraya yapış gitme. Yılanla, yılanla görünmüyorsun zaten. Yılan.
Quit undi atsana bana.
Bu tür şeylere yılan oynayacaksın abi.
Kuvvet bana da önde atar mısın? Yakışıklı.
Direkt yürü benimle.
Ölü gözükürdüm ben de.
Direkt yürü abi. Direkt yürü, çık çık çık. En, direkt yürü, direkt yürü. Direkt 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 kafa at, yürü yürü. Yürü. Toz bas, toz bas, toz bas, yürü.
Bunlar kim amına koyayım?
Homla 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 homla. Devam et, yürü yürü. Yürü yürü. Bak sol çaprazdan düşeceğiz.
Fallen Airlines.
Bak hazır ol. Sol çaprazdan çaprazdan düş. Uzat altmışlara ileri iki. Yap sağ sol yap. Uzat altmış hazır. Vur. Vur altmış yetmiş de vur. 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 Sonra en soldan tek stop. En sola kay kendini, staff'a yürü. Kaçma. En sola kay. Kay kay kay.
Kaçmayayım mı?
Kör attım oraya. Kaçma.
Yarraydık
Bastım ben.
Kaçma.
gibi.
En sola kör attım bak. on kal sol dibe doğru kay. Kaçma.
Aldım iki.
İçe toplan. Tolga çek oraya T P yap alttan.
Oynatman lazım.
Çek beni beni çek.
Oğlum guard olan yok mu amına koyayım?
Beni çek. Hazır ol, bekle. Bekle. Onu şimdi al alttan. Oraya toplama.
Ton attım.
Al oraya. Al al al. üç beş sekiz altı yap.
Yarrağı yedik.
Hayır hayır yedemedik. Direkt arkana altmışlarla. beş al. beş al arkana.
Aldım.
altmışlarla hazır. Vur. Vur altmış yetmişle vur sağlı vur.
Bir aldım o ben buraya.
Vur.
Kürdeyim direkt.
Vur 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 vur. İçe staff gir sonra. Gir içe.
Bastım ben.
İçe dur.
Kuvvet iki K dönsene.
İçe dur. İçe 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 içe.
Döndüm döndüm, sıkıntı yok.
Çık geri içe. İçe çık. Bak tek adam tekleteceğiz.
P S'yi aldım kafama almadım.
Çık geri. En önde gelen mage'i tut bak Doğan.
Kalanla hazır.
Siktir et. Çık geri. Çık çık. Geri kaçtı. Çık.
Aldım o K.
Çık.
Carvalho'yu aldım ben.
Kitim kitim.
Çık Tolga'yı aldım.
Süperli.
Tolga'yı aldım aldım. Durma. Durma.
Bastım ben.
Le
Malkoç'u da aldım.
Malkoç aldım geri.
Körlü rahat oyna.
bak uzaktan dönme dönme dönme. Atma lan atma atma.
Kovalıyorlar lan onları.
Soldaki okçuyu tekle. Tekle tekle tekle.
Tekli ona.
Tekle. Atma D B ölür o. Direkt sollu yürü ben.
Siktir git. Amına kodumun Amerikanı.
Sollu yürü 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 yürü. Me bak uzat altmışları sollu iki. Uzat altmışları sollu bir hazır. Hazır hazır hazır.
Restore sil.
yetmişle başla hazır. Vur. Vur altmışla kanka vur. Vur. Vur.
Mana bas, mana bas.
Vur.
Şimdi aldım o K'yı.
Vur vur vur. Çık geri sonra. Çık geri öldüler
Kürdeyim.
D B
öldüler öldüler.
Fulat at, fulat at, fulat at, fulat at.
yedim ya.
Fırlattı fırlattı fırlattı.
Alacağım altıyı, altıyı alacağım.
Çeker.
Devam et.
Kit. Kit.
Yallah.
Çık geri çık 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 çık.
Tekini aldım Mert.
Çık geri çık. Kaçtım ben oradan çık. En sağ mage'i tekleyeceğiz bak. En sağdan gelen mage'i tek staff yürü on kalırsın. Al bir on k.
Aldım aldım aldım.
En sağdan gel staff gel.
Aynen.
Gel en sağdan poli, pol, polar mıdır nedir? Tamam mage'i tut.
Merdo var önünde. yedi vur.
Tekle direkt. Direkt yürü benimle. Direkt yürü yürü yürü. Devam et yürü.
Aha.
Yürü. Yürü yürü devam et. Küçül küçül yürü Pakize'nin kafasına. Direkt yürü. Direkt yürü yürü. Görmeyecek. Sollu çaprazdan çık şimdi ilerle benimle. İlerle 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 ilerle. İç içe beyler. İç içe tek ol elini görmesin. Yürü. Yürü direkt. Direkt yürü yürü. Çiftle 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 yürü. Yürü yürü görmeyecek.
Aha.
Ananı
İç içe iç içe.
Bir tane F.
sikeyim. dört K.
Yürü yetmişlerle yetmişlerle solla hazır. Vur. Vur çift yetmiş çift yetmiş vur vur. Vur. Vur.
Adam gördük.
Adım at adım at adım at adım at adım at devam et. Hazır ol. Hazır ol. Devam et sollu. Devam et devam et. Direkt yürü direkt yürü. altmışlarla iner iki. Bir hazır. Vur. Vur altmışla erik beş vur vur. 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 Çık geri bitir. Çık geri. Çık.
O K.
Çık geri beni çek.
Mert aldım seni, aldım seni.
Dön
Restore atıyorum.
Kafasını aldanın kafasını sikeyim.
staff gir sola. Dön
B S
Harbiden.
staff gir sola.
oynattım.
Kanka beni beş kişi çekmesin.
Aldım Carvalho'yu.
Mehmet Tekin aldım sensin.
Kanka döner misiniz şu adamlara?
Malkoç'u aldım.
Seninkini aldım ben.
Staff gir şuna evi bak Z'ye bas slap slap slap. En sağ okçulara yetmişlerle en sağ hazır.
Sap girdi. Fulledim.
Vur. Vur yetmiş altmışla buraya vur. Vur. Vur çık yere vurma. Çık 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 çık.
Z'deyim, Z'deyim.
Çık. Dön şimdi staff gir içine.
D B'liyim kanka ben.
Eviz eviz eviz.
Tolga oynattım seni, Tolga oynattım.
Eviz eviz. Bir hazır. Vur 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 altmış lira vur. Vur. Vur.
Vurdum, rahat ol.
Vur kırk beş ile.
Ekspresini izle. İki tane aldı.
Kürdeyim mele gelebilir.
Üçüyü de aldı.
Kanka emin ol. Çık geri bitir çık. Yani gelen sollu.
Dur ayağım kaşındı.
Oo.
Yürü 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 yürü.
Dur tele bir saniye telefonuma mesaj geldi.
Ben çekerim onu, yürü. Evet evet hazır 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 hazır. Vur yetmiş altmış vur.
Bunları mı söyleyeceğim amına koyayım?
Destini sil.
Ya beyninizi sikeyim sizin ya.
Önümde dört parti var, köz atıyor adam amına koyayım.
Aldım Oka'yı.
Kardeşim ayağını kaşırken ben sana bir şey söylüyor muyum?
Ne yapıyorum ben?
Salak orada seni trolledim. Aptal ya. Topla şuraya.
Akel ya. Şunlara vur amına koyayım.
Restore attım.
Gel sağlı devam et.
Ben bunun için düşerim aşağı.
Sollu dön.
Çek. Kestim çek.
Devam et gel. Dur şurada içi. Düş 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 düş. Devam et.
Sola topluyor, sol sol.
Sola yetmişlerle hazır. Vur. Devam et üstlerine. Devam et yürü. Yürü yürü altmışlarla ileri. Devam et yürü. Sol tepeye direkt çık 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 çık. Uzat altmışlara ileri iki. bir hazır. Vur. Vur yetmişler kanka vur.
Abi float atmayan ölsün abi.
Aldım Oka.
Vur mana bas mana bas mana bas vur mana bas vur mana bas.
Encir bas, encir bas.
Aldım onu.
Testere.
Attım attım. Restore attım.
Basıyorum lan Encir'e. Encir'e gidiyorum.
Stafflı içi içe staff gir Ranger bas.
Hepsi ölecek.
Bas Ranger bas Ranger'ları.
Aldım Oka.
Ben bastım önce, ben de
Onları al şuraya.
Aldım Tolga.
ben de.
Tolga'yı aldım.
Bana bir tekli atman lazım.
Tekini alacağım. Uzaksın.
üç beş üç beş sekiz altı yap.
Bastım onu.
Yap.
Restore attım.
Direkt önüne yetmişlerle sola yetmişlerle hazır.
Yanarak ölecekler.
Vur vur ne varsa vur vur. Vur.
Aldım Oka.
Yan!
Kanka
Hitler misal.
Aldım ikiye.
beni niye otuz kere çektiniz lan?
Adım atmadan da vuruluyor kanka. Dur burada içi.
Bir parti daha gel.
Bekle içi en sola kay. Kay.
Yırtıl dedim amına.
Bekle şurada içi. Bekle. Direkt yürü benimle. Sağlı devam et. Kanka İzmir işi protez yapılıyor. Tamam anladık amına koyayım. Burası dişçi mekanı mı? Night.
Oha lan.
Direkt yürü önüne yürü yürü yürü.
Resmen bak.
Uzat altmış lira ileri iki.
User joined your channel.
Bir hazır. altmışlarla hazır. Vur. Vur altmış adım at. Adım at. Adım at. Adım at. Çiftle çiftle.
Mehmet sol bize vurdu. Aldım Oka.
Çık geri çık geri çık geri çık geri.
Bastım onu.
Çiftleme boşa gidecek büyük ihtimal.
Meleğe.
Doğan kaç?
Ha, Mage, Mage de vurdu ya.
Şey Doğan diyor.
Topla, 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 topla.
Tolga çek beni. Aldım ikiyi ortadan al. Ortadan al.
Ortadan aldım.
Kıpırdama. Üçü de aldım adam çek.
Hey, tamam benim kitlemem var.
Kıpırdama. Direkt oraya yetmişlerle. Bekle aç numaranı bekle. Sağ ileri gelecek. Bekle. Küçülsene. Herkes küçülsün bir. Küçül. Sağ ileriye gelişine direkt altmışlarla hazır.
Restore sil.
Vur. Vursana çift altmış. Çift altmış vur. yetmişle vur varsa. kırk beşle vur.
Hepsi öldü, hepsi öldü, hepsi öldü.
Helal lan, çok iyi diye baktın ha Mehmet.
Bekle.
Silahım
Vallahi ellerinden öpüyorum.
Bekle.
yoktu, altmış yetmiş yedi.
Bak en solu yürü benimle. Bak mage tekleyeceğiz. Bak sağ açılan mage. Rio hazır.
Tutamadım.
Tekle kanka. Tekle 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 tekle. Çift tekle.
Aldım o kasa.
Çift tekle. Sollu gel sonra benimle. Sollu devam et. Sollu devam et. Sollu devam et. Sağa döneceğiz bak falan kor altına.
Restore. Okam yok. Okam.
Kafam.
Dön falan kor altına. altmışlarla altmışlarla hazır.
Bastım onu.
Vur. Vur altmış yetmişle vur oraya.
Hiç yine bana ya.
Vur. Vur. Vur.
Aldım Oka.
Vur.
Gittim.
Sonra gel kafama. Kafanda dur. Arkana dön staff ki sonra zalım bak.
Aldım Serdar seni.
Dur burada içi. Dur dur dur.
Restore.
Dur içi. Kür kanka. Kür lazım. Dur burada içi.
Bana bir on deli lazım.
Küçül o klavye sesini sikim. Arkana bak. Bahçe bahçe. Açıl oraya. Açıl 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 açıl. Açıl altmışlarla oraya.
Encirla, Encirla.
altmışlarla altmışlarla hazır. Vur. Vur altmış F R kırk beş vur. F R kırk beş.
Aldım Oka.
F R kırk beş vur. Sonra dur içime. Gel içime gel. İçime gel. Gel içime. Gel. Direkt fel altına bak. Dur burada içe. Dur burada içe. Direkt yürü benimle. Yürü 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 yürü. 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 Yürü.
Hazır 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 hazır.
Solu devam et. Solu devam et. Solu devam et. Solu devam et. Sağ ileri yetmişlerle ileri yürü. Safları yürü. Geç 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 geç. Ileri yürü yürü. Yürü. Yürü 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 yürü. Geç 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 geç. Girişe yürü. Irk var bak. Küçül küçül küçül. Sol çapraza direkt bak. Küçük falan korun arkasına direkt yürü yürü.
Hazır.
İlerle ilerle yetmişlerle ileri devam et. Solu devam et. Yılanla en sola kay. Kay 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 kay.
Bir attım.
Kay sağ ilerle sonra.
Aldım onu.
Sağ ilerle. Gir razan. Gir gir gir. yetmişlerle en sağ ileri hazır.
Vur. Vur en sana, en sana altmışına vur. En san lan.
Elimi kırdı.
Restore attım.
Oğlum sola vur.
dokuz altmış attım.
Restore. Teknik de aldım. Devam et.
Bastım on.
Ya şu sol tepeden vuranlar hepsi özürlü kanka. Kusura bakmayın da.
Anam
Dur şurada
Mage vuruyorlar.
sola
içe.
Restore
vuranlara bak bak ben.
Aldım onu, aldım onu.
Dur şurada dur. Dur şurada içe.
İfşa alayım mı?
Dur.
Abi ben okçelim kesin.
Dur burada içe dur. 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 Hazır ol. Gelsene şu dibe. Dibe gel. Dibe gel. Burada dur kafamda. Dur. Çıkıp vuracağız. Dur. Hazır. Hazır. İlerle şimdi inir hazır. Vur. Vur iki tane vur.
Mehmet tekni aldım ben senin.
Vur.
Ne sikeyim o.
dokuz altmış.
Restore attım. Sol vurdu, aldım onu.
Bastım on.
Bir daha gel. Bir daha gel aynı yere. Bir daha aynı yere gel.
Tam saldım. Aldım ikiye.
Küçül ama. Küçül. Dur içimde.
Amına koyayım. Netin düştü sandım.
Gel.
Salak mısın böyle iki tane on tane tutuyorsun?
Gel aynı yere gel. Aynı yere gel. Aynı yere gel. En sola kör attım ben. Oraya lerek bekle bekle. Kıpırdama. Hiç kıpırdama. Kafanı gösterme. Bekle. Hil atma. Atma hil.
Sağ tepe gördün.
Bot bas. Hil atma.
Sağ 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 sağ.
Kıpırdama.
Bir sus sikeceğim kafanı.
Kıpırdama. Adım at. altmışlarla hazır. Vur. Vur altmış yetmiş de buraya vur. Vur.
Aldım onu.
Vur.
Oha.
Vur. Çık geri sonra.
Restore de attım.
Çık geri. Çık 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 çık.
Eyvah, Onur öldü ya.
Gel.